Siz nasıl bir yılanmışsınız ki? Gelip koynumuza yuvalanmışsınız. Onca masum insanın canına nasıl kıydınız siz? Ha?
Hepsi Ertuğrul'un tuzağı Tuğtekin. Hakikati gör artık. Yoksa vakit çok geç olacak.
Hem anamı, hem babamı nasıl kıydınız bu insanlara? Nasıl bir vicdansızlıktır bu? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Konuşsana Allah'ın belası, konuş!
Onlar babanın katilleri. Babanın katilleri onlardır Tuğtekin. Onlara inanma. Emir Saadettin'in öfkesi obamızı yerle bir eder. Topla kendini.
Bunların hepsinin bedelini ödeyeceksin.
Beni Emir Saadettin'e götür. Hakikati o zaman öğreneceksin.
Halime. Halime yalvarırım aç gözlerini, yalvarırım aç. Ana Halime.
Kızım. Gökçe. Hemen obaya git, yardım çağır. Halime'yi obaya götürmemiz lazım. Hemen koş kızım. Çabuk. Kızım. Kızım. Allah'ım onu bize bağışla. Allah'ım yardım et. Kızım.
Ölümden zerrece korkum yok. Tek korkum obamızın felakete uğramasıdır.
Tuğtekin Bey. Zalime zalimlikle mukabele etmekle kimse abad olmaz. Artık durasın. Bırak hak ettiği ölümü, kendi obasında, utanç içinde ahalisinin önünde olsun.
Bitti gayrı Tuğtekin Bey. Bitti. Hepsi belalarını bulacak. Gel hele. Gel. Topla kendini gel.
Goncagül! Ya önüme düşer, mahkemenin babanla sana vereceği cezaya razı gelirsin ya da burada leşin çıkar.
Öleceğim. Öleceğim belki ama sen de benimle birlikte öleceksin.
Gökçe Hatun. İyi misin?
Halime Sultan. Halime Sultan ölüyor. Çabuk, çabuk obaya haber verin, yardım getirsinler. Korkut Bey'imin katillerini bulduk.
Neredeler Gökçe Hatun?
Dere yatağının oradalar. Çabuk yardım getirin.
Acele et. Bir sedye getirsinler.
Atı bana ver. Gel.
Gebertirim seni!
Dur hele bakalım. Soysuz avrat. Öyle kolay değil. Duru yengem gibi kolay lokma olmayacağım size. Can almak kolay mıymış? Göster bakalım. Gel bakalım. Gel. Gündoğdu'mun gözünün içine baka baka sevdiğini söylemek kadar kolay mıymış can almak, göster.
Onu çok sevdim ben. Çok sevdim. Senin lanetli inadın olmayaydı. Senin veremediğin bebeleri verecektim ona.
Senin sevgin yere batsın. Şimdi kararını ver. Ya burada benim elimde öleceksin ya da obada Gündoğdu'nun elinde. Karar senin.
Halime, kızım. Allah'ım. Allah'ım oğluma bu acıyı yaşatma yarabbim. Allah'ım. Kızım.
Alper birazdan burada olur Halime Hanım.
Tamam kızım.
Halime. Halime yalvarırım aç gözlerini. Allah'ım sen bize yardım et.
Gebermeden evvel bir şey daha bilmen gerekiyor Goncagül. Karnımda Gündoğdu'mun evladını taşıyorum. Evladını taşıyorum.
Selcan Hatun! Selcan Hatun! Selcan Hatun!
Nerede?
Kaçtı.
Git.
İsa peşinden gidiyor.
Git! Rabbim sana şükürler olsun. Şimdi onu başıma olacak mantar bulmuş. Şükürler olsun.